Hepinize merhabalar. Bugün dışarıdayız gördüğünüz gibi. Şimdi hazine bulmaya çalışıyorum. Gelin. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar en sakın videosu biraz az geldi. Arkadaşlar şimdi gelin. Yok buralarda şu anda. Ah, diken bastı kafama. Bu ağaç düşebilir her an buradan. Rengi de güzelmiş ha. Bu ne be? Bilmiyorum. Ben şimdi parkta arayacağım. Çok şey olacak ama şuradaydı. Böcekler falan olabilir burada ama yokmuş. Ay, şurada bir şey var gibi. Taşmış. Arkadaşlar gelin. Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Ay, çok korkuyorum ya. Yalnız Hello Neighbor da çıkabilir karşımıza. <laughs> No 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 no. Arkadaşlar gelin. Gelin gelin. Anne gel. Gel gel. Şimdi burayı size tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi gelin. Burada bizim evimizin arka tarafı var. Biz burada taşıyacağız. Benim okul bitiyor. Arkadaşlar ses duyuyorum. Arkadaşlar buralarda olabilir mi? Bence buraya girilir mi anne? Tamam gelin. Nereye göstereceğim size? Ne? Hadi. Gelin. Gelin gelin gelin. Evimizin burası arkadaşlar ön tarafı. Yer yer arka tarafı. Annemde kamera var. <laughs> Bu da bizim komşumuz yani biz bizim adımız. Şimdi bu ilk defa videomuz oluyor bak. Bu video 5000 like gelsin arkadaşlar. 5000 like. Hadi gelin. Burası da sitemizin ön tarafı. Okey. <laughs> Ay karanlık gözüküyor mu? Gel bakalım. Gelin. Şimdi parkımızdan bir tane daha yer var. Onu göstereceğim size. Burası da bizim evimizin ön tarafı. Bitmesine